Evet, sayın yol sakinleri, Sivrihisar'dayım şu anda. E, Tripmate'i taktım. Normalde bir tane bar aparatı var. O aparatta bir problem oldu. Sağ olsun Murat Bey halledecek onu. Ee, özellikleri neler? Tripmate Elite modeli bu. Bu modelde ne var? Ön ve arka kamerası var. Devamlı kaydediyor bunu. Kör nokta uyarı sistemi var. Bakın şimdi arkamdan bir tane araç geliyor. Şuraya dikkat edin. Şuraya ve şuraya dikkat edin şimdi. Bakın kırmızı ve kırmızı oldu. Telefon şu anda cebimde. CarPlay ile, CarPlay demeyelim. Ee, Android Auto kullanıyorum ben. Çünkü CarPlay şey kullanıyor. Ee, Apple kullanıyor. Android Auto'yu da Android telefonlar kullanıyor. Her ikisini de destekliyor. Bir tane harici G P S ve aynı zamanda da kumandası var. Yani buradan da bütün her şeyi buradan kumanda edebiliyorum. Başka aklıma gelen şey var. Hemen geçelim. Tabii siz sürerken yapmayın. Şu anda ön görüntü. Şu anda arka görüntü. Şu anda her ikisi birden. Bu da e, ana ekranı. Dashboard'u. T P M S var. Yani e, lastik basınç göstergesi. O da güzel bir özellik. E, G P S'ten aldığı hızla e, gerçek hızınızı görebiliyorsunuz. Aslında benim şu anda motosikletin kadranı yüz yedi gösterirken yaklaşık sekiz kilometrelik bir fark var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın yine kırmızı oldu. Onları gösterdi. Bunu ayarlayıp aradaki farkı kapatabiliyorsunuz. Başka aklıma gelen, yani saydığım özelliklerde ne var? Ön arka kamera, ee, kumanda, G P S'li bir kumandası var. Ee, kör nokta uyarısı var. Ee, lastik basınç sensörü var. Ee, bir de bin iki yüz lit, yani ekran aydınlığı bin iki yüz litre kadar destekliyor. Ben ürünü başarılı buldum. Ee, sağ olsun Tripmate bar için aparat yaptırmış. Yani normalde sadece şununla geliyor. Yurt dışından aldıklarınız vesaireler. Ee, bar için aparat yaptırmış. Oraya çok güzel böyle, ben daha önceden taktım bunu. on numara oldu. Ama bir problem olduğundan dolayı barı geri gönderdim falan filan bir şeyler oldu. Ee, şunu söyleyebilirim. Tripmate'in e, sanırım e, sahibi Murat Bey malının arkasında. Çünkü ben bazı problemler yaşadım. E, gönderdim de oradan değiştirdi. E, şu anda da taktım, Ankara'ya doğru gidiyorum. Bar gelirse de bara taşıyacağım. Şimdi biraz alelade bir e, palyatif bir çözümle hemen bağladım. Merak ediyoruz tabi. Çünkü biz çocukluğunda oyuncak görmeyen insanlarız. Böyle oyuncakları seviyoruz. Şunu ben bir geçeyim. Yani dolayısıyla her yerimde kamera oldu. Önde bir kamera, arkada bir kamera. Bunlar iki K çekiyor. T P M S biraz farklı gösteriyor sanki. Şu anda kırk ikiye kadar geldi. Aslında ben otuz yedi basmıştım. Hatta iki tane şeyde kontrol ettim. Vardır onun da bir ayarı da ben bilmiyorum.
Cihaz bu. Cihaz güzel. Eğer böyle bir e, şeye ihtiyacınız varsa Tripmate'i tavsiye ederim. E, her şeyden önemlisi malın arkasında duran bir firma var arkadaşlar. Ben onu görüyorum. Başka da bir şey demiyorum ben. Sağlıcakla kalın.